İyi akşamlar. iki Kasım iki bin yirmi iki Çarşamba saat on dokuz Fox Ana Haber'desiniz. Ben Selçuk Tepeli. Bugünkü etiketimiz bir terslik var. Haberlerin içinde zaten konunun bu şekilde bu ifadeyle nasıl gündeme geldiğini göreceksiniz. Küçük bir ipucu vereyim size. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati diyeyim. Amasra'dan başlayalım. Orada da bir terslik var. Pek çok konuda var. Zaten bir kıymetli izleyicimiz demiş ki ne de terslik yok ki. Amasra faciasını araştırmak için bir komisyon kuruldu biliyorsunuz. Meclis komisyonu. Bu komisyona Türkiye Taşkömürü Kurumu Genel Müdür Yardımcısı katıldı bilgi vermek için. Bilirkişi heyetinin hazırladığı raporda yetersiz ve etkisiz havalandırma sistemi olayın meydana gelmesindeki en önemli unsurdur deniyordu. Türkiye Taşkömürü Kurumu'nun bu genel müdür yardımcısıysa ne dedi biliyor musunuz Muharrem Kiraz? Ya böyle bir e, durum belli ki var. Diyor ki yar, e, havalandırma sistemindeki eksikliği gidermek istiyorlarmış. Ama giderilmemesinin sebebi faciaya pandemi bahanesi.
Müessese müdürü Cihat Özdemir tutuklandı şu anda. Bir mühendis var burada, Hakan Mengeç. Bir maddeden sorumlu. Bu kişi de tutuklandı. Ama genel müdür şu anda hala görevde. Bilirkişi raporu çıktı. Genel müdürün üç maddeden kusurlu olduğu yönünde bir tespiti var.
Suçluyorsun İnan Bey yani.
Ben suçlamıyorum. Rapor suçluyor.
Bugün, bugün. Rapor demek sonuç demek midir ya?
Ya o zaman niye tutuklandı Cihat Özdemir? sekiz kişi niye tutuklandı o zaman?
Amasra maden faciasına ilişkin bilirkişi ön raporunda Türkiye Taşkömürü Kurumu Genel Müdürü kusurlu çizelgesinde ilk sırada ama görevinin başında. Faciayı araştırmak için kurulan meclis komisyonuna bilgi vermek için bir yardımcısını görevlendirdi. Kendisi gelmedi. T T K Genel Müdür Yardımcısı Muharrem Kiraz, faciaya neden olan havalandırma sistemindeki eksikliğe pandemiyi bahane gösterdi.
Havalandırma ana aspiratörü için ihale yapıldı ama pandemiye denk geldi. Firma malzeme temininde sorun yaşıyoruz dedi. İhale üç kere tekrar edildi. O yüzden süreç uzadı.
Yetersiz ve etkisiz havalandırma sistemi olayın meydana gelmesindeki en önemli unsurdur.
Bilirkişi raporuna göre havalandırma sisteminin yeterli olmaması facianın en önemli nedenlerinden. Gerekli yatırım yapılsaydı kırk bir kişi hayatta olabilirdi. Ama T T K Genel Müdür Yardımcısı pandemi nedeniyle cihaz temin edilemedi diyor.
En son iki bin yirmi birde ihale yaptık, sözleşme imzaladık. Firma yurt dışından gelen teçhizatları temin edemiyorum diyerek süre uzatımı istedi. Yönetmeliğe göre uzattık. Sonra aynı sebeple uzatma istedi. Bakanlıktan ödenek istendi.
Havalandırma sistemi yeterli ve etkili olsaydı olayın meydana gelmesi önlenirdi.
Ama yıllar içinde havalandırma sistemindeki eksiklik giderilmedi. Sonrasında yaşanan faciada kırk bir maden işçisi hayatını kaybetti. Bilirkişi heyeti Türkiye Taşkömürü Kurumu Genel Müdürü yardımcısı kusurlu diyor. Etkin denetim yapmayan Enerji ve Çalışma Bakanlıkları da Amasra faciasını araştırmak için kurulan komisyonun başkanlık koltuğunda da döneminde altı maden faciası yaşanan Taner Yıldız oturuyor.
Ya bu adama kimse sormamış mı? Salgın zamanında bu insanları çalıştırıyorsun. Üstelik de yapman gereken bir şey var, yapmıyorsun. Bunu da bu cümlenle kabul ediyorsun. Peki o insanları niye çalıştırıyorsun? Niye çalıştırıyorsun? Gayet basit bir soru. Onların canınla ilgili sorumluluk sen de orada. Böyle bir laf, böyle bir şey olur mu ya açıklama? Ya hiç bu soru gör, duydunuz mu arkadaşlar? Ben böyle bir şey duymadım mesela. Böyle bir soru var mı? Peki kardeşim niye çalıştı orası? Maaşlarını vereceksin ve insanları çalıştırmayacaksın. Çünkü insanlar da tedirgin. Bu iş yerleri kapanırsa başka nasıl geçineceğiz diye düşünüyorlar. Alternatif iş olanakları yaratan, düşünen yok. Oralarda teknoloji kullanalım, başka türlü yapalım. İnsanların da canını koruyalım. Ama alternatif gelir kaynakları hazırlayalım. Ekonomi bununla, bununla ilgili bir şey. Bir hükümetin yapması gereken şey bu. Eğer yapamadıysan bu insanların canının güvenliği içinde onların maaşlarını vereceksin. O müessese verecek. Salgın bahanesini de ileri sürmeyecek. Ne önlem gerekiyorsa alacak. Kaldı ki salgına karşı da korumamışsın zaten insanlar. E öldüler gittiler. Salgın nerede kaldı? Salgın. Oh oh oh. Bir terslik var. Görüyorsunuz.